Çıkabilir ya Allah'ım yarabbim. Ay dur. Nerede bu? Açık mı kız, kulaklığım açıkmış ha. Evet. Buyurun.
Hadi bakalım. Hiç heyecanlanma.
Taktik belli arkadaşlar.
Dikkatli düşün. Zamanını iyi kullan.
Ben anlamadım.
Tabii bütün bir yıl çalışmayıp oturup gece gündüz Behlül Behlül diye gezersen, Behlül'ün götünü dolanırsan, işte sınav günü de böyle bayılmak <laughs> zorunda kalırsın.
Sınav başlamıştır.
Değerli arkadaşlar, soru kitapçıklarında lütfen kitapçık türünü doğru işaretleyin. Kitapçık türü çok önemli. Bir de kitapçık üzerindeki boşlukları lütfen dolduralım.
Bak bak hayal bir hareketlere bak. Ay.
İsim, soy isim, kimlik numaranız, bir de sınav salon numarası.
Sanki çok bir bok biliyormuş gibi bu hareketleri beni her seferinde ayar ediyor. Gerçekten ama yani bir bok biliyormuş gibi sürekli olarak böyle şey olması beni çok sinir eden bir konu. Kız bir şey soracağım, siz neredesiniz? Ha buradasınız, tamam. Ha iyi. Buradasınız. Hmm. Ha bir de yani sanki dünyanın sonu mu, geri zekalı. Bırak biz zavallı memur çocukları, işçi çocukları, köylü çocukları, köylünün dostu çocuklar bırak bayılalım. <laughs> Sana ne oluyor Allah Allah ya. Ha senin baban zengin. Sen yalıda oturuyorsun aptal. Aptal vizyonsuz. Allah'ım çok Bu videoyu da 120. izliyorum. Dur kız soruya bir bakayım dur ha. Romanını okuyup bitir. Belli bir kesime seslenen bu yapıtta terimlere dayalı bir anlatım kullanılmıştır. Geri zekalı. Zaten böyle eğer ki çizerek yaparsan zaman kaybettin zaten. Şuna bak, başladı kaç saat olmuş, daha 15. sorudasın. Edebiyattasın bir de. Üf. Daha Türkçe'desin. Türkçe 15'te baygınlık geçir. Oldu. Oldu. Sonra biz de çalıştığını yeriz. Sadece soru kalıbı çizilir. Bak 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 bak. Soruyu da göremedim o <laughs> Şu gözün yüzünü onu da göremedim. Taktiğiniz bu. Taktik budur ha. Yalan zanza olsa baygınlık <laughs> geçirebilirsin.
Hocam arkadaş bayıldı.
Ne oldu ya? Ne oluyor ya?
Ay bu mal da konuşmasa normalde bu arada sınav görevlileri bakmıyorlar bile. Yemin ediyorum. Çıkarmıyorlar mesela böyle bir durumda. Şaka yapmıyorum. Gerçekten. Aptal karı rakip elemek için. Bak bu da nasıl sinsi. Yanda oturan şey olmasın sakın. Yaprak dökümü Ferhunde. <laughs> Ya benim senemde, benim sınıfımda sınava şaka yapmıyorum. Bezle giren insanlar vardı. Bezle, bezle, bezle. Yani eğer ki çişi gelirse altına çiş yapsın diye. Evet evet bez. Bayağı bildiğiniz hasta beziyle giren insanlar vardı. Çok <laughs> delice geliyor ya. Aslında o şey için yani delicelikten değil de hani gelirse ederse diye. <coughs> Semih Yiğit hoş geldin. Evet. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sizin yıllarınızda yok muydu ya bunlar? Ha? Onu tırpan bizi dostlamış bu arada. Hoş geldiniz. Yok abla ne bezi? Direkt oraya mı bırakıyorlardı? Ne yapıyorlardı? Bir de sizin yılınızda yanlış bilmiyorsam şu an çıkmak da yasak. Bizim yılımızda çıkabiliyordunuz. Çiş molası vardı. Ama çiş molası şöyleydi. Şimdi her dakika, her saniye biliyorsunuz çok önemli olduğu için yani çişe giden mesela hor görülürdü. Tabii. Mesela çişe gidiyorsa birisi, eğer ki hayatının sınavında birisi çişe gidiyorsa o kişi hiç çalışmamış kişiydi. Ve ben kendi senemde çişe gittim. <laughs> 10 kişilik bir ekiple kalktım, çişimi yaptım, <laughs> geri yerime oturdum. Yani hor görüldüm, ezildim. Ama bakın günün sonunda ben Twitch yayıncısı oldum. <laughs> Sizin adınız bile hatırlamıyorum. Of ya, dünyanın en komik insanı olmaya ara vermiştim. Gene başladık bugün mesaiye yani, inanılmaz.
Ne oldu? Kızım iyi misin? Çabuk dışarı çıkaralım. Hadi.
Bir dakika ben şöyle alayım.
Halva harekatlarım.
Tamam çocuklar, bir şey yok, heyecanlanmayın.
Oh, gitti bir rakip.
Devam.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına neden Orhan Gencebay topuk ayakkabı giydin ya? Neden?
Tamam çocuklar, bir şey yok, heyecanlanmayın.
Neden? Bana bunun cevabını vereceksin. Nihal Ziyagil. Sana söylüyorum. <laughs> Bana bak kızım, beni iyi dinle. Neden Orhan Gencebay topuk ayakkabı giydin? Bunu derhal bana söyleyeceksin. Anladın mı? Bunun hesabını sen milyonlara <laughs> vermek zorundasın. <clears throat> Parayı ya bunlar para zaten, bir şey söyleyeyim mi? Ziyagil ailesi kadar vizyonsuz para harcayan gerçekten başka bir aile olamaz. Yani bunun bak bir söyleyeyim mi? O sülalede, o yalıda yaşayıp para harcamayı bilen sadece tek bir insan evladı vardı. Tek bir insan. O da Firdevs Yöreoğlu'ydu. O evden bile değildi. O aileden bile değildi. Ya ne Behlül Max, Behlül malının maksimum gittiği yer işte aptal aptal böyle zengin nargile kafeleri. Anlatabiliyor muyum? İşte ne bileyim böyle club'lar falan. Oralarda oralarda takılıyor yani. Zaten Bihter malı tüm gün yalıda. Ya ne yapıyor mesela tüm gün yalıda ya? Salak mısın? Atla gez be. Atla gez. Gerçekten ya bak Behlül şöyle bir vizyonsuz abi. Yani gidebileceği zibilyon yer varken balıkçıların yanına <laughs> giden bir adam. Anlıyor musun?
Devam edin, devam edin.
Taktik belli.
Aa, ne oldu böyle?
Bayıldı. Müdürün odasının kapısını açar mısınız lütfen?
Tamam, yazık gitti. Gitti koca seni.
Bir dakika, ben bu yürüyüşü hiç fark etmemişim. Bu nasıl bir yürüyüş? Yazık. Yazık gitti koca seni. <laughs> Ay. <laughs> Pelin abla 32 gün var hiç çalışmadım. Camdan atlamadı mıyım? Hayır. Az önce yapmanız gereken şeyi gösterdim. Ama yani siz benim nasihatlarımı hiç dinlemeyecekseniz ne yapacağız biz böyle? Ne yapacağız? Ne olur biri söylesin ya. Az önce izlettim size işte. Üf.
Lütfen.
Tamam, yazık gitti. Gitti koca seni.
<laughs> <laughs>
Bırakın ne olur sınava gireyim lütfen.
Ay girsen ne yapacaksın sanki? Üf, boş yapma ya. Mesela sen şu an neye kaygılanıyorsun abi? Gerçekten merakımdan soruyorum. Babası zengin olan var mı? Benim babam gerçekten aşırı zengin. Aşırı zengin diyen var mı chatte? Üf, ne işi var zaten oğlum? <laughs> Burada babası aşırı zengin. Oğlum niye bana yemin ediyorsunuz? Allah Allah. Ha ben varım demiş. Bir insan evladı demiş. Yani mesela sen şu an ne gibi bir kaygıdasın abi? Bu neyin tripleri yani? Bu işte bu saate bakmalar, uzaklara dalmalar. Mesela neyin kaygısındasın? Anlatabiliyor muyum? Barajı geçse zaten işte şeye gönderirsin. Nişantaşı Üniversitesi'nde okur kızın. Paşalar gibi okur ya. Ankara'ya mı gitmek istiyor? Atılım Üniversitesi. Yurtta benim <laughs> yalnız bak. Benim fakir olduğum işte bak bu hayalden belli abi. Nihal Ziyagil'i Adnan Ziyagil'in parasıyla Nişantaşı Üniversitesi'ne ve Atılım'a gönderiyorum. Yani öyle Amerika falan <laughs> değil. İşte bu bizim hayal dünyamız. Benim max kurabildiğim hayal o. 9 Eylül yarı burs.
Aa, Nihal. Nihal?
Hayır çok şükür şimdi fakir değiliz, öyle
Adnan Bey.
Ne oldu?
desek ayıp olur zaten.
Nihal bayıldı.
Hemen geliyorum.
Nihal mi?
Nihal bayılmış.
Babama söyledin mi?
Geliyorlar.
Ama yani fakir kokenli olduğum en azından <laughs> dile getirmek istedim.
Bir şey yapsın ne olur. Ya beni tekrar sınava alın lütfen.
Liyakatsiz karı.
Yavrum söyledik sana.
Kusura bakma, herkes eşit.
Yönetmelik böyle.
Herkes eşit.
Olmuyor böyle işte. Bütün öğretim hayatı 3 saate sığar mı?
Sığmaz.
Yazık. Çocuklar stres oluyor.
Hemen sosyal mesaj da verildi fark ettiyseniz.
Ağlama kızım. Seneye tekrar girersin.
Hayır ağlasın.
Hayır ben sınava gireceğim, olmaz lütfen.
Onun ağlaması bizim çok hoşumuza gidiyor.
İzin verin ne olur. Ya Beşir bir şey yapın, babam bir şey yapsın.
Online koçuz hoş geldin. Teşekkür ederim. Nihal babamı baştan çıkarmış. Üf! Ya peki Bihter'in şuradaki hal ve tavırları tam şu değil mi ya? Nerede lan bu?
Ya. İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Şaka mısın? Ya. İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Şaka mısın?
<laughs> Gerçekten öyle ya. <coughs> Ya bir de ne vardı? Yaprak dökümü Necla'nın vardı herhalde. Yaprak dökümü. Yo, Leyla. Leyla. Sınav. 3 yanlış, bir doğruyu götürdü. Nasıl bunu hiç bilmiyordun ya Çağatay? Oğuz boyları sorusu. <laughs> Saçmalama. Ya of, o zaman senin bu ekipte ne işin var ya? <laughs> Of abla, arkadaki kakül şaka mı bu arada ya? Gerçekten böyle bir dönemi atlattık Allah. Gerçi öyle dememek lazım. Şu an Duygu Özaslan da kakül <laughs> kestirdi. Helal kız sana.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ya bir de bir şey sorabilir miyim? Gerçekten neden acaba 2000'lerin belli bir döneminde biz İspanyol paçalarının altına babet giydik? Özellikle benim gibi boyu 1.60 bandının altında kalan kızlar. Bunu niye yaptık ya? Ya da mesela neden bol paça pantolonun üzerine bir de böyle çiçekli, iğrenç <laughs> elbise gibi şeyler giydik? Niye bunu yaptık ya? Sebebi neydi abi? Uf, o kadar iğrençtim ki iyi ki hiç gençlik fotoğrafım yok. <laughs> İyi ki yok. Allah kahretsin ya. Gerçekten internet aleminde en doğru kararım 2010 senesinde kendi Facebook'umu ileride nasıl rezil olacağımı anlayarak kapatmam olmuş diye düşünüyorum.
Kesinlikle o kadar kötü şeyler vardı ki çünkü. Yok işte ne bileyim böyle acıklı Sagopa Kajmerli paylaşımlarım. Uf, Allah'ım ya Rabbim ya. O kadar rezil rüsvaydım ki. Ve herhalde Rabbim beni koruma altına <laughs> aldı yüksek ihtimalle. YKS 2020 Sözel 2934.süyüm. İÜ tarih okuyorum. Aynı zamanda İÜ Eski Çağ tarihinde asistanım. Bu sene 2 senelik bölüm kazanmak için sınava gireceği demişsin Osman. Yarıda kalmış. Acaba ilk yarıda mı kalmış ki çocukların moralini bozmaya? Neden bilmiyorum ama benim için en iyisi, en iyi aşkım benim. Link gelmemiş. Beroit'in. Kız bir şeyler atıyorsunuz değil mi siz? Ben sistemi unuttum. <laughs> Gerçekten sistemi unutmam şaka mı benim? Tolga hoş geldin. <clears throat> Ya evet. Allah kahretsin. Ama bir dakika, Shakira kemerli videom benim ergenliğim değil ki. Benim yani ergenliğimi görmek emin olun ki istemezdin. Sergin hoş geldin. İyi geceler Tuana. Ay. Abla 32 gün kaldı. Hiç çalışmadım. Sayısal 10K gelir mi? Ne bileyim ben. Mustafa Sarıgül'ün il dağıtma videosuna dönecek şimdi ortalık. <laughs> Bandırma. Bakın bandırma ile olabilir. <laughs> En büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaş. Ya atam ya. Allah Allah. Ya bu adam nasıl bu kadar şap şap yürü. Aa! Kız bu şey değil mi? Pis 7 yıldaki çocuk da girmiş üniversite sınavına. <laughs> İşte bu detayı ancak biz aydınlatabildik ve biz aydınlattık. Üf, ne malca ya. Bir de bir şey söyleyeceğim abi. Çok kötü bir şey daha vardı. O zaman ilkokulda mıydım? Ortaokuldaydım herhalde. O dönemler hayat bilgisi yayınlanıyor. O yüzden böyle herkese bir lakap verme çabası. Ya bir de ben Laz olduğum için çok lakap takma zaten huyumuz var bizim. Ya biz insanlara lakap takıp onları zorbalamaya bayılırız. Lazlar olarak en <laughs> sevdiğimiz aktivitedir. Hani şey gibi düşünün yani, hani mesela atıyorum işte Manisa Mesir Macunu Festivali gibi düşün, anladın mı? Bizim birilerine lakap takıp şey yapmamızı, zorbalamamızı. <laughs> Ya o yüzden herkese böyle bir lakap takma çabası vardı. İşte Pikachu Kerem gibi. Bana Maki diyorlardı. Kısa ve otsu bitki olduğu için. Evet, Maki.
Bakalım ne olacak sonuç.
Abi o telefonlar duruyor mu? Duruyor mu onlar?
Nasıl geçti lan?
İyi geçti baba.
Kız bunun rolü de varmış. Burada. Ne alaka? <laughs>
Sorular kolaydı.
Göreceğiz. Öğretmenliği tutturacak mısın bakalım ha?
Yapma.
Öğretmen olacak mısın köfte?
İnşallah.
Gidelim.
Peki efendim.
Aa, Fikret'tir. Demin kapatmak
Evet, az önceki sahnenin hayatımıza etkisi ne zaman gelir?
zorunda kaldı.
Efendim?
Alo babacığım.
Leyla? Nasıl geçti kızım?
Vallahi yaptım bir şeyler ama bilemiyorum. Bekleyeceğiz.
Hadi hayırlısı.
<laughs>
Ben sana güveniyorum.
Ne oldu ki?
Sizin zamanınızdaki sınav 2 gün değil miydi? Bizim zamanımızdaki sınav önce bir ön sınava giriyorduk. Öbür hafta oturumlar vardı. Oturumlara giriyorduk. Evet, 2 günde sürüyordu. Yani mesela atıyorum bütün sınavlara gireceksen edeceksen eğer. <coughs> Ay. Bu sene 2 senelik bölüm yazmak için 3. üniversite sınava gireceğim yazıyordu. Sınav yarın deyince götüm. <laughs> Ay sakın bize göre işini yapma. Bize hiç güven olmaz. Sakın. Sakın, Twitch Türkiye'nin en güvenilmez chat'i. <laughs> İşte o biz.
Üniversite sınavına girdi.
Aa, inanmıyorum.
Neredesin şimdi?
Okuldayım hala. Çıkar çıkmaz merak etme diye bir arayayım dedim.
İyi yaptın, teşekkür ederim.
Burada Oğuz
Ver ben de konuşayım.
<laughs> İşte arkadaşlar, olabilecek bir başka senaryoda bu.
Bir yerde duymadım ben.
Üniversite evine, üniversite yerine dünya evine girebilirsiniz. Bu da bir seçenek.
Buyurun beyefendi. Hanımefendi gelsin öyle söyleyelim. Ha, demin orada kimseyi göremedim. Telefon için teşekkür.
B planı. <laughs> Bak işte ya. Bak işte böyle giyindik. Niye yaptık? Hadi Fahriye Evcen giysin abi. Fahriye Evcen'in boyu kaç? Dur bakayım. Fahriye kim kız? Fahriye ha. Fahriye Evcen. Boyu. 1.70'miş. Kız senin bir de o zaman boyun 1.55. Senin de bokuna giyiyorsun böyle yani. Pelin Baynazoğlu ha?
Selam. Selam. Test mi çözüyorsun? Nikah memuru belki redoksları sorar diye hazırlanıyorum.
Ne?
Test mi çözüyorsun? Nikah memuru belki redoksları sorar diye hazırlanıyorum.
Ne sorar diye? <laughs> Redox mu? Lodos mu? Botoks mu? <laughs> Kız Redox ne adımızı da <laughs> Belki o <laughs> okey sorar. Ya şey çok komik değil mi bu arada ya? Ekok. Ebop. <laughs> Aşırı komik Allah'ım. Yıllardır çok gülüyorum. <laughs> Gerçekten çok gülüyorum ya. Of. Okey. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ne saçma. Gerçekten çok gülüyorum ama şakasız çok gülüyorum. Aşırı komik bence. Mesela birisi durup durup yere bana ebop <laughs> dese ben çok gülerim.
Biliyorsun değil mi? Üniversite yerine dünya evine giriyorum. Duydum. Allah kahretsin beni. Her şeyi berbat ettim. Evleniyorum Necla. Apar topar. Sırf evlenmek zorunda olduğum için. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım?
Üf, bir şey söyleyeceğim bu arada ya. Bak sen de ayrı bir dalaverecisin. Kusura bakma da yani insanın götü ağrır yani o taburede. Hiç kimse de götü ağrırken kusura bakmayın önündeki teste odaklanamaz. Niye evlenmek zorunda? Hamile falan mı? Ne? Hani çocuk babanın soyadını alsın diye bir çaba mıdır? Mal olduğu için <laughs> teşekkürler. Ay piçoz yamin hiçbirimizin olmasın inşallah. Yayın tekrarı gelir mi ya? Uykum geldi. Ay gidin yatın. Bilmiyorum yayın tekrarı gelir mi? Bunun gelir herhalde ya. Bunun gelir yüksek ihtimalle. Ben de oturamam.
Leyla. Kafanda benimle ilgili herhangi bir
Kız çocuğu git şey yap. Üf, bu konuda çok darlayanlar var insan. <laughs> Yani çocuğu aldırabilirsin eğer mesela bakamayacağını, edemeyeceğini ya da mutsuz olacağını düşünüyorsan. Yani çocuk çünkü çocuk için korkunç bir şey değil mi lan? Kürtajı haktır yani. Eğer ki istemiyorsan. Ha düştü zaten bebeğim.
soru varsa rahat ol. Yani ben öylesine çıkmıştım onunla. Duygusal bir şey yoktu. Aramızda hiçbir şey geçmedi, inan bana.
Kız sonra suratını o zaman niye pembe montu fırlattın? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ezan mı okunuyor?
İçin rahat olsun diye söylüyorum.
Kız saat kaç oldu?
O seni seviyor Leyla.
Neyse.
Ya peki bu adamın kamyon şoförüsü olması gidip adam gitti vallahi kamyon şoförü oldu. Mutlu mu acaba Amerika'da? Kimi desteklediğini yani bir önemi var mı? <coughs> E tabii canım, kamyon şoförü olup daha çok para kazanır zaten. Ya bir de Türkiye'de dizi setleri öyle bir halde ki yani. Üf. Darlanıyorum. Vallahi darlanıyorum. Sanki kendim gidiyorum da yalnız. <laughs> Çok darlanıyorum arkadaşlar ya. Üf, gerçekten öbür hafta sete gitmeyeceğim galiba. Öbür hafta sete ufak bir yani böyle şey vereceğim kendime. Ara vereceğim, bir mola vereceğim. Ve sete gitmeyeceğim. Hangi dizide mi oynuyorum? Gazman. <laughs> Benim planım bundan sonra kamyon şoförlüğü için de SRC belgesi falan almanız lazım. Benim var mesela SRC belgem. Büyük araç kullanabiliyorum. Babamların karavanı var. Onu kullanmak için almıştım. Hatta daha öncesinde Rize'de bir dolmuş plakamız vardı dedemden kalma. Babam onu şey yapıyordu. Ve bana babam dedi ki git dedi bunun belgesini al. İleride dedi işsiz açsız kalırsan Rize'de dedi dolmuşu sürersin dedi. Ben de gidip aldım. Dedim sürerim. Kız sürerdim. Gerçekten sürerdim bu arada. Belge alıyorsunuz. Belge. SRC belgesi alıyorsunuz. Yani eskiden benim aldığım yıllarda da SRC'ydi. Belki hala öyledir bilmiyorum.